Kabe-i Muazzama'nın kutsallığı hakkında izahat verir misiniz? Bu da rica edeyim, bir soru değil esasen. Kabe yeryüzünde Kur'an-ı Kerim'in naslarından anladığımız şekliyle İnne evvele beytin vudi'a linnâsi lellezî bi Bekkete mübâreken ve huden lil âlemîn. Yeryüzünde ilk bina edilen Kabe'dir, bünyad edilen. Sonra ikinci defa imar edilen yine Kabe'dir Hazreti İbrahim tarafından veya Hazreti Nuh tarafından. Kabe'nin bir kutsiyeti var kendine göre. Cenab-ı Hakk'ın matmahı nazarıdır Kabe. Bu yönüyle ehli tahkik Kabe'ye yerin göbeği nazarıyla bakmışlardır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın oradan zuhuru da çok manidardır. Kabe'den zuhuru manidardır. O güne kadar yüzlerce, binlerce peygamber gelmiş, Kabe'nin etrafında tavaf etmiş ve yine ehli keşf ve şuhudun ifadesi ve beyanına göre metafta Kabe'nin etrafında halkın tavaf ettiği yerde yüzlerce peygamberin gayip, metfun olduğu söylenmektedir. Bu itibarla Kabe'ye teveccüh bir bakıma Cenab-ı Hakk'a teveccüh gibidir. Tevhidi, kulubun noktayı mihrakiyeti gibidir. Bir bakıma bütün kalplerin teveccüh etmede odak noktası gibidir Kabe-i Muazzama. Bütün büyükler, bütün asfiya, bütün enbiya hep oraya bakmışlar ve sonra da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam oradan zuhur etmesiyle Kabe'nin kutsiyetini adeta temhir etmiştir. Kabe dindeki ifadesiyle yerin merkezine kadar kutsidir ve yerin merkezine kadar yerin tabakaları arasında cinniler, ruhaniler, melekler tavaf yapıyorlarsa yine Kabe'nin etrafında tavaf yapıyorlar. İnsan namaz kılarken Kabe'ye teveccüh ediyor. Ayakta dururken Kabe'ye teveccüh ediyor. Rükû ederken bu teveccüh kırılıyor gibi, secde ederken bu teveccüh kırılıyor gibi geliyor. Yerin merkezine kadar Kabe tasavvur edildiği zaman ayakta da, rükûda da, secdede de daima Kabe-i Muazzama'ya teveccüh ediyor. Allah'ın matmahı nazar olması itibariyle herhalde Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri cem keyfiyetiyle tecelli buyuruyor orada. Cem keyfiyetiyle. Hani bir fark keyfiyeti vardır. Onu Kur'an-ı Kerim'in bir ismi olan Furkan anlatır. Bir de cem keyfiyeti vardır, onu da Kur'an anlatır. Kur'an'ın mazharı. Kur'an orada nazil olması itibariyle de Kabe-i Muazzama öyle anlaşılıyor ki cem'in mahallidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam da cem'in mazharıdır. Ümmeti Muhammed de esasen cem'in mazharıdır. Onun için ümmeti Muhammed Kabe-i Muazzama'ya teveccüh etti. Ve onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam muvakkaten Nazar-ı Kudsi Şerif'e döndürülmüştü. Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyordu. Halbuki kalbi Kabe-i Muazzama'ya taraftı. Çünkü mahiyeti oraya müteveccihti. Ümmeti ruhan oraya müteveccihti. Kıyamete kadar bütün nazarlar oraya müteveccih görüyordu.
Kendi makam ve mazhariyeti, ümmetinin makam ve mazhariyeti cem'in muktezasına göre oraya müteveccüh olması gerektiği halde memuriyet itibariyle Mescid-i Aksa'ya teveccüh etmesi Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem iki hayatlı hale getirmişti. Hayatında dual bir keyfiyet vardı. Onun için nazarını semalarda gezdiriyor ve bir an evvel tevhide kavuşmayı istiyordu yani gönlünde. Kabe'ye teveccüh etmeyi arzu ediyordu. Ve Allah Celle Celaluhu Bakara suresindeki ayeti kerime ile onun bu telaş ve endişesini kendisine ifade ederek فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ buyurdu. Nasıl yerin merkezine kadar böyle kutsiyeti vardır, öyle de Sidre-i Münteha'ya kadar Mele-i Ala'nın sakinlerinin de Kabe yine metafıdır. Semalarda uçarken dahi, dolaşırken dahi insan küreye arza doğru dönse, namazını kılsa, teveccüh etse, ellerini o tarafa doğru açsa, Sidretül Münteha'ya kadar daima Kabe-i Muazzama'ya teveccüh etmiş olacaktır. Beşerin içinden kutsi bir insan semeri olarak çıkmıştır. Sistemler arasında, peykler arasında kutsi bir peyk küre-i arz halinde zuhur etmiştir. Ve aynı zamanda küre-i arzda binalar arasında kutsi bir bina Allah'ın matmahı nazarı olmuştur. O da Beytullah'tır. Tafsilatını dar dairede inşallah. Bu kardeşimiz de diyor ki ders haftada 2 gün olsun. Onu sizin düşüncenize arz edeyim ben.